Merhaba Sevinç teyze. Ayşe geldi mi?
Sen 5 defa geldin ama Ayşe bir defa gelemedi.
Ya ama gelsin artık.
Bakıyorum çok sabırsızlanıyorsun.
Yok yani şeyden, çiçekler solacak da onun için.
O zaman hemen koşar yenisini alırsın.
Her gelişimde öyle yaptım. Harçlığım bitti. Şimdi Ayşe gelip Boğaz'da beni balık yemeye götür derse ne yapacağım?
Kendin tutarsın artık.
Ne oluyor ya sabah sabah? Bu ne gürültü? Üst kattaki psikopos Yorgo kilise mi kurdu? Çan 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 çan.
<laughs> Can değil İhsan, Can.
Günaydın İhsan amca.
Ne hocam? Ne bu şıklık, milletvekili adayı mı oldun? O çiçekler ne?
Ya İhsan amca sen de amma çok soru soruyorsun.
Can Ayşe'ye hoş geldin demek için hazırlanmış.
Ben de bize elveda demek için geldi sanıp sevinmiştim.
Umarım Ayşe geldiğinde de çocuklara olan bu sıcak tavrın devam eder.
Yahu Sevinç bilirsin benim çocuklarla aram çok iyidir. Bu Can çocuk değil ki. Dayısı İrfan'ın dizüstü modeli.
İhsan amca sana bir soru sorabilir miyim?
Sonra bilemezsin Can. Ben daha kahvaltı etmedim.
İhsan amcan haklı Can. Daha kargalar kahvaltısını yapmadan soru soruyorsun yani.
Menekşe.
Can sen hadi şimdi git, Ayşe gelince biz sana haber veririz.
Tamam ama unutmayın. Sonra çiçekler solacak.